Evet, Flash Gaming kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. İlk facecam, ilk cezalı oyun na başlıyoruz arkadaşlar sonunda. Yanımda Furkan var gördüğünüz gibi.
Merhaba.
Bugünkü cezamız, yani ilk cezamız Tokat.
Tokat Olacak.
Tokat atacağız arkadaşlar. Oyunumuzda Dragon Fist 3.
İki player.
İki player oynayacağız işte.
Linkini de atabiliriz.
Şöyle arkadaşlar
Şuna bak. Ben de bu.
Kage Koraşiyo.
Evet.
Geç.
Senin
Hocam. Poseidon.
Kılıca kılıç gel.
Ha, bende kılıç ha çıkıyor. Gel hadi. Gel, adam mısın? Gel gel. Ay Poseidon.
Dur, kılıcı alayım.
İzin verme. Ana ben de attım. Ya can can can. Çan çan. Yangın serpent. Fata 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 fata. Fata fata. Gel ah gel gel. Şimdi sen ağzına bum diyeceğim. Gel.
Ben nasıl alıyorum bu kılıcı?
O bu kılıcı çıkardığın şeye basıyorsun, sonra bir daha aşağıya basıyorsun. Anladın mı? Oo. Ben senin kılıcını sana bir koyayım da. Oh. Hayır. Oo, havada koydu bana. Aynen. Oho, arkadan koydum da. Ne yapıyorsun lan? Abi öldürüyor. Tokat yemek istemiyorum. Suratım kan içinde kaldı. Gel lan, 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 lan. Hayır. Hayır. Aa, ölmedim. <laughs> Aa, za.
Gebe. Ye. Evet.
Ve facecam.
Evet, döndük. Yine tokat geliyor. Dur bakayım. Ellerini arkaya. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayvan burnuma vurdu.
<laughs> Ne yapayım, elim oraya gitti.
Evet arkadaşlar, ilk cezalı oyunun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.